Merhaba. Bu videoda rehberlik hizmetleri yönetmeliğine değineceğiz arkadaşlar. Programların geliştirilmesini sağlayan kişiye eğitim programcısı deniyor arkadaşlar. Üniversitelerin eğitimde program geliştirme alanında lisans eğitimi almış, rehberlik araştırma merkezlerinde rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri alanında gereksinim duyulan programların geliştirilmesinde görevli teknik hizmetleri veren personel. Ergoterapist, bireylerin günlük yaşam aktivitelerine katılım. Üniversitelerin ergoterapi alanında lisans eğitimi almış, rehberlik araştırma merkezlerinde bireyin günlük yaşam aktivitelerine katılımlarını geliştirmek amacıyla hizmet sunan personel. Psikolog, atipik ve uyum güçlüğü. Üniversitelerin psikoloji alanında lisans eğitimi almış, rehberlik araştırma merkezlerinde atipik ve uyum güçlüğü olan çocuklara tanılama ve terapi hizmetleri veren personel. Psikometrist, psikolojik ölçme araçlarını uygulamayı bilen. Psikolojik ölçme araçları konusunda lisans ve lisansüstü eğitimi almış, rehberlik araştırma merkezlerinde tarama, inceleme, tespit, teşhis ve benzeri amaçlarla kullanılacak psikolojik ölçme araçlarını uygulamayı bilen ve gerekli olanları geliştiren personel. Sosyal çalışmacı, kurumlar arası eşgüdümü sağlayan, üniversitelerin sosyal hizmet alanında lisans eğitimi almış, rehberlik araştırma merkezlerinde danışanlarla ilgili olarak verilecek hizmetlerin planlanması için gerekli sosyal, ekonomik ve kültürel bilgileri toplayan, değerlendiren ve hizmetlerin verilmesine sosyal hizmet kurumları arasında eşgüdümü sağlayan personel. Konferans, gezi, seminer, grup toplantısı gibi sosyal etkinlikleri organize eder. Fizyoterapist, fizyoterapi ve rehabilitasyon programını planlayan, uygulayan. Üniversitelerin fizyoterapi ve rehabilitasyon alanlarında lisans eğitimi almış, rehberlik araştırma merkezlerinde bireylerin yetersizliklerinden kaynaklı ağrıyı, özrü ve yeteneklerini özel ölçme, değerlendirme ve inceleme yöntemleriyle belirleyerek hekimin tanısına göre fizyoterapi ve rehabilitasyon programını planlayan, uygulayan ve tekrar değerlendirerek rapor eden personel. Rehberlik Hizmetleri İl Danışma Komisyonu Eylül ve Haziran aylarında olmak üzere yılda en az 2 kez toplanır. Rehberlik Hizmetleri İl Danışma Komisyonu'nun sekreterya işlemlerini yine ildeki özel eğitim ve rehberlik hizmetleri birimi yürütür. Rehberlik Araştırma Merkezlerinde Rehberlik Hizmetleri Bölümü yıllık çerçeve planı yapar, en az 3 kez toplanırlar.
Rehberlik araştırma merkezlerinde özel eğitim hizmetleri bölümü tarama faaliyetleri planlar, randevu verir ve dosya açar. Aile eğitim programları düzenler, rapor ve bilgilerin gizliliğini sağlar. Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürü ilde İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısına karşı sorumludur. Okullarda Rehberlik Hizmetleri Komisyonu toplantısı Öğretmenler Kurulu toplantısından sonra en geç bir ay içinde yapılmalıdır. Okullarda Rehberlik Hizmetleri Komisyonu birinci dönem başında, ikinci dönem başında ve yıl sonunda olmak üzere en az 3 defa toplanır. Müdür, gündemi en az bir hafta önce öğretmenlere yazılı olarak duyurur. Rehber öğretmenlerin haftalık çalışma süreleri 30 iş saatidir. Aile ziyaretleri rehber öğretmen ve 2 komisyon üyesi ile yapılır. Öğretim kademelerine göre rehberlik. İlkokul kademesinde rehberlik hizmetleri. Öğrencinin kişilik gelişimini ve mesleki gelişimlerini desteklemeye yönelik olarak eğitsel, mesleki ve kişisel, sosyal rehberlik hizmetleri bu kademede yapılır. Ortaokul kademesinde rehberlik hizmetleri, öğrencinin ilgi, yetenek ve kişilik özellikleri doğrultusunda seçmeli derslere, eğitsel ve sosyal kulüplere yönelmesine katkıda bulunur. Ortaöğretim, lise kademesinde rehberlik hizmetleri, öğrencinin bireysel özelliklerinin değerlendirilip sağlıklı bir kimlik oluşturarak yetişkinlik yaşamına hazırlanmasını, değerlerini fark etmesine yardımcı olur. Rehberlik Hizmetleri Yönetmeliği hakkında bahsedeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Başarılar dilerim.